Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz. Göztepe beraberliğini konuşacağız. Dün akşam video gelmedi. Sebebi de şu, bir küçük bir diş operasyonu geçirdim. Çok konuşabilecek durumda değildim. Zaten dün akşam konuşsaydık kötü olurdu yani. Hayal kırıklığıyla başladı. Yani bu şekilde olmamasını istiyorduk. Tahminlerim de aslında çok farklıydı. Tamam, hiçbiri tutmadı, kabul ediyorum ama 90 artı 5'te penaltı kaçırmazsın. Özellikle takımın eğer süperstarıysan, ki bu benim fikrim değil, bu Talisca'nın kendi fikri. Yani kendini takımın süperstarı olarak görüyorsun ama değilsin. Yani o bildiğimiz Talisca olarak buraya gelseydin, yani Beşiktaş performansında mesela buraya gelseydi, ki buraya gelmezdi öyle bir durumda da, takımın süperstarı sen değilsin. Yani güle oynaya top oynayabileceğin bir yere gelmedin. Evet, yönetim transferi kabul ediyorum ama yönetim transferi bile olsa, yani isim transferidir işte, Fenerbahçe yönetimi ve Ali Koç için şeref transferi bile olsa biz senden katkı almak durumundayız. Çünkü dünyanın parasını saydık ya. Kusura bakmayın, sesim nasıl geliyor hiçbir fikrim yok. Konuşurken de çok zorlanıyorum ama konuşacak çok fazla şeyimiz var. Videoya geçmeden önce bir abone ol tuşuna basıp bir de like atarsanız eğer çok mutlu olurum. İlk haftaki Rize deplasmanında Göztepe'yi canlı izledim. Merak ediyordum çünkü ve kurulan takıma baktığım zaman aslında fizik gücü çok fazla yüksek ama oyun planı anlamında, işte hücum varyasyonları anlamında çok yeterli görmemiştim. Birkaç haftaya daha ihtiyacı olur Göztepe'nin diye düşünmüştüm. Hala aynı görüntü dün akşam da devam ediyordu. Ama her ne kadar evinde oynadığı maç sıkıntı bile olsa Göztepe'ye şöyle bir bakın, hücum anlamında gerçekten çok fazla bir şeyleri yok. Yani Fenerbahçe zaten kimle oynarsa oynasın, atıyorum Kırşehirspor'la bile oynasa rakip mutlaka en az Göztepe kadar gelirdi Fenerbahçe kalesine. Bu Fenerbahçe ile alakalı olan kısmı. Ben diyorum ki siz Göztepe'ye nasıl gideceksiniz? Yani Göztepe kalesine nasıl gideceksiniz? Uzun atarak gidemezsiniz bir defa. Yani Fenerbahçe'nin oyun planında işte topu taşıyabilecek iki tane oyuncu var. İki tane kanat bekim var. Bu arada Archie Brown ve Semedo konusunda çok şanslıyız. İyi ki de bu iki oyuncuyu transfer etmişiz. Ama onlara atılan toplar veya Fred'in buluştuğu toplarda 25 metrede Szymański'yi bulması dışında Fenerbahçe'nin hiçbir şekilde bir hücum planı yok. Yani bu saydığım iki unsur da bir hücum planı değil aslında. Ayrıca Szymański'nin açtığı 10 ortanın sadece ikisi isabetli oldu. Yani Semedo ve Archie Brown transferiyle beraber Fenerbahçe işte kanatlarda daha etkin olabilir. İki tane kanat oyuncusuyla beraber çok daha tehlikeli bir Fenerbahçe olabilir. Bunların hepsini kabul ediyorum. Ama bu iki oyuncuyu bu anlamda kullanmamak mesela oldukça garipti. Evet, Szymański topla buluştuğu yerlerde oldukça konforluydu. İşte etrafı boştu. E, Çok doğru ortalar açmak için çok güzel fırsatlar yakaladı aslında. Ama bu kadar isabetsiz ortalar hiç hoş olmadı. Yani Szymański yerine İrfan Can Kahveci'yi ciddi ciddi düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum ben. Bu birincisi. İkincisi Göztepe hakkında hücum anlamında işte oyun planı anlamında hazırlıklı olmadıkları çok fazla konu vardı ve özellikle Fenerbahçe maçından sonra Fenerbahçe'nin biraz daha etkili olabileceğini düşünmüştüm. Çok daha fazla pozisyona girebileceğimizi düşünmüştüm. Ama bu tedbir, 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 tedbir. Yani ikinci videoda anlatacağım. Tweet atmıştım. Bu birinci video, ikinci videoda da taktik atlas karşısında anlatacağım. Göstermek istediğim birkaç tane konu var. Paylaşmak istediğim sizlerle beraber. Orta sahaya kapanan, kompakt kalan bir Fenerbahçe var ama kompakt her zaman iyi bir şey değildir. Yani Jhon Duran ve En-Nesyri var. Ceza sahası etrafında ve içinde çok fazla etkili olabilecek, işte Feyenoord maçında Nesyri'nin Duran'a indirdiği topu gördük mesela. Bu tarz şeylerin hiçbirini göremedik çünkü ikisi de rakip ceza sahasına giremedi. Yani rakamlara yanlış bakmadıysam eğer Duran ve Nesyri'nin toplam rakip ceza sahasına girişi 6. Yani şöyle <laughs> olması lazım. Hem Duran hem Nesyri için sadece ilk yarıda atıyorum 6'şer defa rakip ceza sahasına girmiş olsalardı az bile diyebilirdim. Yani durumun vahimliğini o kadar o şekilde anlatabilirim. Feyenoord maçı kriter olmasın. Yani Süper Lig'de oynayacağınız herhangi bir Anadolu takımıyla oynayacağınız maçlar için kriter olmasın diyorum. Yani Feyenoord kendisi oynamaya çalışan bir takım. Göztepe seni oynatmadı dün akşam. İkisinin arasındaki ayrımı güzel yapalım. Yani Göztepe direkt seni oynatmadı. Ayrıca da zaten Fenerbahçe neden üçlü oynayamıyor? Neden olmuyor mesela? Neden olmaz? Fenerbahçe niye üçlü oynamaz? Ben merak ediyorum. Fenerbahçe neden üçlü oynamaz? Dörtlü bile oynasa iki bekin zaten çıkacak. Yani kadro sizin doğrularınıza göre söylüyorum. Skriniar, Oosterwolde, Semedo ve Archie Brown dörtlüsüyle çıktı Fenerbahçe sahaya. Semedo çıkacak. Archie Brown çıkacak. Orta saha daha kalabalık bir hale gelecek. Yani bir şey değişmiyor arkadaşlar. Ondan bahsediyorum. Yani çok fazla takılmayın bunlara. Saha içerisinde zaten formasyon bir maç içerisinde en az 5-6 defa değişiyor. Yani en az 5-6 defa değişiyor derken en az 5-6 diziliş kullanılıyor zaten oyunun gelişme ve sonucuna göre. Anlatmaya çalıştığım şey o. Fenerbahçe üçlü oynamaz. Üçlüyü görünce iğreniyorum. Ya sen üçlü oynayan herhangi bir Avrupa takımını izleyip nasıl üçlüyü görüp iğrenebiliyorsun ki mesela? Adamlar oynuyor. Bizim buradaki eksimiz şu. Şimdi bizde bir tane 6 numara olmadığı için yani stoperlerden topu alıp atağa başlatacak olan pası atacak bir oyuncumuz olmadığı için, o transfer hala gelmediği için Jose Mourinho'yu üçlü oynamakla itham ediyor. Şimdi iki tane kanat bek almışsınız. 50-60 metreyi oynayabilen, gidip gelebilen iki tane oyuncu almışsınız ve üçlü oynamayacaksınız öyle mi? Yani klasik iki tane hücum özellikleri sınırlı iki tane bek de alabilirdiniz mesela. Onlarla beraber dörtlü oynardınız. Şimdi Semedo ile Archie Brown transferini eğer onaylıyorsanız üçlüyü eleştirmenizi ben anlayamam. Benim şahsi fikrim bu. Mourinho suçlu. Evet, tedbirli oyunu oynatıyor.
Kabul ediyorum. Ondan öncekiler de suçluydu. Bu arada beklenti anlamında mesela Jorge Jesus da Fenerbahçe'yi şampiyon yapabilecek hocalardan bir tanesiydi. Aynı eleştirilerin betelini hocaya yaptınız. Vitor Pereira. İşte bize önerdiği oyuncular, işte kendi döneminde getirdiği oyuncular, işte Crespo'dan farklı bir şey çıkartması ortaya, Miha Zajc'ı bile futbolcu yapması mesela. Kabul edebileceğimiz çok fazla şey vardı Vitor Pereira'nın. Onu da bir tarafına teneke bağlayarak yolladınız. Öyle olmadı mı? Öyle olmadı mı ya? Onun da bir taraflarına teneke bağlayarak yolladınız. Nihayetinde kim kaldı? 15-16 tane teknik direktör. Herkes gitti. Hala dün akşamdan sonra utanmadan Ali Koç Jose Mourinho'yu gönderecek. Hayır. Jose Mourinho Ali Koç'u gönderecek. Hiçbir şey oynatmasa, şampiyon bile yapmasa Jose Mourinho'yu şu şekilde kabul edebilirim. Oyun anlamında beklentileri karşılayamasa bile en azından bütün dünyaya rezil ederek mesela Ali Koç'un altını yavaş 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 oyuyor. Yani düşünsene, teknik direktörün Jose Mourinho ve transfer diye çırpınıyor herif ya. <laughs> Evet, bu yönetimle 500 milyon euroluk bir kadro bile kursan saha dışında gerekli hamleleri yapmadığın sürece kolay kolay şampiyon olamazsın. Kabul ediyorum. Ama getirsen bakalım iki tane kanat oyuncusunu, kaliteli kanat oyuncusunu. Bir de 6 numaraya getir. Hala aynı oyunu oynatıyorsa eğer o zaman başlayacağım ben Jose Mourinho'yu eleştirmeye. Şimdi değil. O zaman başlayacağım. Nerede mesela transferler? Jose Mourinho Avrupa'yı daha çok önemsiyor. O bence tam olarak öyle değil. Yani evet, Jose Mourinho Avrupa'ya daha çok önem veriyor. Bunu kabul ediyorum. Ama yönetimin de onunla aynı fikirde olduğunu düşünüyorum. Düşünsenize, Benfica'yı elerseniz eğer kasaya girecek olan para 29 milyon euro. Şimdi mesela Ali Koç demiyor mudur? Eğer Benfica'yı elersek 29 milyon euro tertemiz kasaya giriyor. Ben de bu parayla yıldız transferi yaparım. Demiyor mudur? Jose Mourinho Avrupa'yı daha çok önemsiyor. Tamam, kabul ediyorum. Ali Koç da aynı zihniyetin laciverti ya. O da aynı mantıkta. Ayrıca 4-3-3 de üçlü oyun olacak bu arada. Yani saha içerisindeki çok fazla değişkenlik gösteren faktörlere bu kadar takılmayın. Yani maç önü, maçtan tam bir saat önce kadro açıklanıyor. Orada bakıyorsunuz üçlü mü dörtlü mü diye. Ona göre bütün maçı yorumlamanızı anlayamıyorum. Dörtlü çıktın diyelim. Bahsettiğim şekilde mesela işte Skriniar, Oosterwolde, kenarlarda Archie Brown ve Semedo ile çıktınız mesela. E bunlardan en az biri çıkacak. Öyle olmayacak mı? En az biri çıkacak. Yani doğrusu aslında benim mantığıma yatan şudur. Yani dörtlü bu şekilde çıkarsınız. Evet, kabul ediyorum. Hepinizin söylediğini kabul ediyorum. Sonra iki bekinizi çıkartırsınız. Bunu tekrar anlatacağım bu arada ikinci videoda. Orta saha çizgisine Oosterwolde ve Skriniar'ı sabitlersiniz. Geri bir adım atmazlar. Kontra mı yiyorlar? Orada öldürürsün rakibi. Ama yine arkada eksiksin ya mesela. Üçlü olduğu zaman da Oosterwolde çıkıyor.
Dün akşam öyle oldu. Skriniar'la Yusuf geride kaldılar. Oosterwolde çıktı. Archie Brown'la beraber çıktı. Terste Semedo'ya yaklaşacak biri olmadığı için Fred de o taraf orta sahanın tarafında olmasına rağmen her aldığı topu sola çektiği için Semedo orada yalnız kaldı. Bu yüzden kötü gözüktü. Ben bu şekilde açıklayabiliyorum konuyu. Nihayetinde Göztepe gerçekten şu an Fenerbahçe'nin yenemeyeceği bir takım değil. İlk haftaki maçlarını canlı izledim. Özellikle gittim ben Rize'ye. Ama şuna da katılmıyorum. Göztepe tarafında da mesela çok sevdiğimiz abilerimiz, kardeşlerimiz, dostlarımız var. Burada yazıp çizen insanlar var. Gazeteciler var. Bizden çok çok daha profesyonel insanlar var. Hakkını yemememiz lazım. Ama dün akşam hakem Fenerbahçe'yi kolladı diye bir kaide yok. Yani en fazla 50'leyebilirim. O kadar da abartmayın. Lütfen. Yani dün akşam Göztepe'ye konuk olan kulüp Fenerbahçe değil de farklı bir kulüp olsaydı eğer bu yazdıklarınızın hiçbirini yazmayacaktınız. Kabul edin. Bu kadarı da ayıp. Kabul edin yani bunu. Göreceğiz, Beşiktaş da gelecek oraya. Galatasaray da gelecek. Trabzon da gelecek. Bütün takımlar gelecek oraya. Ve aynılarını yazmayacaksınız. Yazmadınız bugüne kadar. Jose Mourinho suçluluğu değildir bu. Geçen sene Jose Mourinho'ya verilen kadro tamamen saçmalıktı. Adam Samet Akaydın'ı falan övmek zorunda kaldı. Yani ne kadar zor durumda olduğunu siz düşünün. İki tane kanat ve orta saha transferi bir an önce takıma dahil olacak. Ondan sonra eğer Jose Mourinho aynı oyunu oynatırsa, çünkü Feyenoord maçında oynanılan oyuna bakın. Feyenoord'la Göztepe'yi kıyaslayamayız herhalde burada, değil mi? Bu oyun var Fenerbahçe'de. Oynayıp oynamamak veya oynatıp oynatmamak Jose Mourinho'nun tercihi. Benim şahsi fikrim, önce bir transferler takıma dahil olsun. Eğer aynı oyunu oynatırsa ben sizden daha kötü eleştireceğim. Söz veriyorum. Ama ne olursa olsun 90 artı 5'te penaltı kaçıramazsın Talisca. Sen bu yüzden geldin bu takıma. Hani bunları kaçırmasın. İşte ceza sahasından şu sürpriz tehlikeli şutlar çıkartabilen bir oyuncumuz olsun. Duran toplarda sıkıntı yaşamayalım mantığıyla geldin sen buraya. Ya performans ver diye gelmedin yani. Yani oyun anlamında söylüyorum. Performans verebilecek durumda da değilsin zaten. Ve biz de savunduk, dedik ki ya şarkı çıkarmış, işte Arabistan'dan gelmiş, futbolu unutuyor oradan gelenler falan. Ve sen bunun için geldin. Ben Cezayir yönünde free kick kullanıp barajı çarptırdığını ilk defa görüyorum Talisca'nın. En azından barajı geçsin yani. Kaleci kurtarır, şut zayıf gider, işte direğe çıkar, tribüne gider falan, hepsini kabul ediyorum. Ama sen bunlar için geldin buraya. Eğer bunları da yapamayacaksan hemen gidebilirsin. Benim için hiçbir sakıncası yok. Fehmi de kusura bakmasın. Yapacak hiçbir şey yok. Diyelim günün ikinci videosunda taktik tahtası karşısında anlatacağım. Göstermek istediğim birkaç tane bir şey var. Çok kısa. Günün ikinci videosunda buluşalım.